Arkadaşlar merhaba. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve merak ettiğiniz soruları yorumlar bölümünde sormayı unutmayın.
Bu metinde beyinle ilgili olarak bir. Manyetik uyarıdan etkilendiği, iki. Dışarıdan gelen uyarıcı ve etkilere maruz kaldığı, üç. Çeşitli yöntemlerle kimyasının değiştiği bilgilerinden hangisine ulaşılabilir dedi. Okuyalım metni arkadaşlar. Kanada'daki McGill Üniversitesi'nde yapılan bir çalışmada araştırmacılar insanların beyninin ön kısmına sadece birkaç dakikalık manyetik uyarı vererek müzik beğenilerini değiştirebildiklerini keşfetti. Robert Zatorre ve ekibinin yaptığı araştırmada on yedi katılımcıya bazıları katılımcının kendisi tarafından, bazıları ise araştırmacılar tarafından seçilmiş müzik parçaları dinletildi ve katılımcılardan müzikten aldıkları zevki puanlamaları istendi. Buraya kadar arkadaşlar birinci yargıya ulaşabilirim sanırım. Manyetik uyarıdan etkilemişler beyni. Dolayısıyla cevaplarımın arasında bir olacak. Devam edelim. Katılımcılara ayrıca müzikleri kendi paralarıyla satın alma seçeneği sunuldu. İki seansta transkranyal manyetik uyarma T M S adlı bir teknik kullanılarak gönüllülerin beyinlerinin bir bölümü uyarıldı. Üçüncü seansta ise ilaç denemelerindeki plasebo dozuna benzer biçimde gönüllüler aynı yöntemlere tabi tutuldu ama beyinlerine hiçbir uyarı verilmedi. Araştırmacılar farklı uyarı biçimleri kullanarak beyindeki hedef bölge olan dorsolateral prefrontal korteksi uyandırmayı ve susturmayı başardı. Bu bölge uyandırıldığında katılımcılar dinledikleri müziği daha çok sevdi ve müziği satın almak için beynin uyarılmadığı seansta olduğundan yüzde on daha fazla para harcamak istedi. Şimdi arkadaşlar bu araştırmada, araştırmada ikinci yargıda verilen dışarıdan gelen uyarıcı ve etkilere maruz kaldığına da ulaşabiliyorum. Farklı uyarıcılara maruz bırakmışlar. Devam. Bölge susturulduğunda ise dinledikleri müziği daha az sevdiler ve müziği satın almak için yüzde on beş daha az para harcamak istediler. bir ve ikiye kesin ulaşabiliyorum arkadaşlar. Fakat çeşitli yöntemlerle kimyasının değiştiği söylenemez. Burada kimyasının değiştiğine dair herhangi bir şey söylememiş. Dolayısıyla cevabım A şıkkı bir ve iki olmalıdır.
Vücudumuzun dışarıdan gelen çeşitli uyarıcılar karşısında ani ve hızlı bir hareketle tepki göstermesine refleks denir. Doğuştan gelen refleksler sonradan öğrenilmez ve bunlar omurilik tarafından yönetilir. Örneğin diz kapağına vurulduğunda ayağın yukarı doğru hareket etmesi buna örnek bir reflekstir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi refleks örneği olamaz? A. Göze yaklaşan bir maddeye karşı göz kapağının kapanması. Evet, istemsizce ani ve hızlı bir şekilde bir tepkidir arkadaşlar. Bu reflekstir. Eledim. B. Karşıdan gelen köpeklerden korkulup kaçılması. Bu arkadaşlar öğrenilmiş bir harekettir. E, hayatında hiç köpek görmemiş bir çocuğu çıkartsak, bir köpeğin karşısına koysak, çok güçlü bir köpeğin karşısına koysak bile o köpekten kaçmayacaktır. Çünkü köpeklerin ona zarar verebileceğini daha bilmiyordur, öğrenmemiştir. Dolayısıyla B şıkkında verilen ifade öğrenilmiş bir davranıştır arkadaşlar. Geldim C'ye. Hapşırıldığın, hapşırıldığında gözlerin kapanması, bu bir reflekstir. İstemsiz ani bir hareket, hızlıdır. D. Göze ışık tutulduğunda göz bebeklerinin büyüyüp küçülmesi, bu da bir reflekstir arkadaşlar. Ani ve hızlı bir hareket halinde vücudun tepki göstermesi olarak adlandırılabilir. Dolayısıyla sadece B şıkkında verilen ifade refleks örneği değildir. Diğerleri hep refleks örneğidir arkadaşlar. Cevap Bursa. Bu sorulara Fatih'in bulduğu aşağıdaki cevaplardan hangisi sorunun tam karşılığı olmamıştır diyor. Bakalım ne demiş yukarıda. Fatih öğretmeninin sorduğu aşağıdaki sorulara cevap arıyor. Buzullar erirse ne olur? Deprem nedir? Kaynak suları nasıl oluşur ve heyelanlara karşı nasıl önlem alınabilir? Aşağıda şıklarda Fatih'in verdiği cevaplar var arkadaşlar. Hangisi sorunun tam karşılığı olmamıştır diyor bana. Bakalım. A. Dünyadaki buzullar erimeleri halinde deniz yüzeyini ortalama altmış metre yükseltir. Şehirlerin bir kısmı sular altında kalır. Bu arkadaşlar yukarıda verilen buzullar erirse ne olur sorusunun tam cevabı. Bu yüzden bunu eledim. B. Toprağa sızan sular su geçirmeyen katmana geldiklerinde birikerek yeraltı sularını oluşturur. Yeraltı sularının bir kısmı basınç etkisiyle yukarı doğru hareket eder ve kaynak sularını oluşturur. Bu da arkadaşlar kaynak suları nasıl oluşturur sorusunun tam cevabıdır. Eledim. C. Deprem ciddi hasarlara yol açabilir. Ülkemizde de depremlerin yaşanması kaçınılmazdır. Önemli olan konuya soğukkanlı yaklaşmak ve depremden korkmak yerine onunla yaşamayı öğrenmektir diyor. Yukarıda depremle ilgili arkadaşlar sadece deprem nedir sorusu var ve bu C şıkkı deprem nedir sorusunun tam cevabı değil. Depremin ne olduğunu bana tanımlamadı C şıkkında. Dolayısıyla cevabım C olmalı. D'yi de kontrol edelim.
Heyelana karşı alınacak en önemli tedbir yamaçların ağaçlandırılmasıdır. Yamaçlara suyu seven ve kökleri derinlemesine uzanan dayanıklı çalılar ve bodur ağaçlar dikilmelidir diyor. Bu da arkadaşlar heyelanlara karşı nasıl önlem alınabilir sorusunun tam cevabıdır. Dolayısıyla bunu eledim. Sadece C şıkkı yukarıdaki herhangi bir sorunun tam cevabı değildir. Dolayısıyla cevabım Ceyhan. Bu metinde Pamukkale travertenleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? A. Bulunduğu kentin bir deprem bölgesinde yer aldığına, B. Bulunduğu kentin sonradan ızgara planlı inşa edildiğine, C. Bulunduğu caddenin iki tarafında çeşitli yapıların bulunduğuna, D. Milattan önceki dönemlere göre daha nitelikli biçimde restore edildiğine demiş. Yukarıdaki metni okuyalım arkadaşlar. Hemen yukarıya geçtik. Pamukkale travertenlerinin bulunduğu kent bir deprem bölgesinde bulunmasından dolayı meydana gelen depremlerle sürekli yıkılıp yeniden inşa edilmiştir diyor. A şıkkı hakkında bilgi verdi, değindi. Bulunduğu kentin bir deprem bölgesinde yer aldığını ifadesini siliyorum. Artı da koydum. Devam edelim. Bugün ayakta olan yapılar ise milattan sonra altmış yıllarında olan büyük depremden sonra inşa edilmiş olup kent bundan sonra tüm Helenistik niteliğini kaybetmiş, tipik bir Roma kenti görünümünün, görünümün, görünümünü alarak ızgara planlı inşa edilmiştir. E, dolayısıyla arkadaşlar B şıkkı da elendi. B şıkkında ne diyordu? Bulunduğu kentin sonradan ızgara planlı inşa edildiğine demişti. Devam edelim. Kent iki anıtsal kapısı, ana caddeye paralel ve dik gelen cadde ve sokakların oluşturduğu ızgara planlıdır. Yaklaşık bir kilometre uzunluğundaki ana cadde kenti ikiye böler ve caddenin her iki tarafında kamu binaları, dükkan ve atölyeler bulunur. O zaman C şıkkı da gitti arkadaşlar. Çünkü C şıkkında bulunduğu caddenin iki tarafında çeşitli yapıların bulunduğuna ifadesini vermişti. Bunu da eledik. D'ye bakıyoruz. Milattan önceki dönemlere göre daha nitelikli biçimde restore edildiğine, hayır, bununla ilgili herhangi bir noktaya değinmemiş. Dolayısıyla cevabım Denizli olmalıdır. Okuya okuya çok rahat çözebileceğiniz bir soru tarzıdır arkadaşlar. Bu da cevap Denizli. İstiklal Marşı şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u tanıyor musunuz şeklinde bir tablo vermiş. Bu metinden hareketle Mehmet Akif Ersoy ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. A. Siyasete karşı hep mesafeli olmuştur. B. Hitaplarıyla halkı yönlendirmiştir. C. Milli mücadeleyi destekleyen faaliyetler içinde olmuştur. D. Yabancı dillere karşı ilgisi vardır. Okuyalım, şuradan başlayalım arkadaşlar.
Dil derslerini seven Mehmet Akif Ersoy, Rüştiye'deki eğitimi boyunca Türkçe, Arapça, Farsça ve Fransızca derslerinde hep birinci oldu. Yani yabancı dillere karşı ilgisi vardır diyebilirim. D şıkkını eledim. Buraya geldik. Balıkesir'de altı Şubat bin dokuz yüz yirmi günü milli mücadele lehine bir nutuk verdi. Halkın ilgisi üzerine birçok yerde bu söylevlerine devam etti. Devam. Balkan Savaşı, Çanakkale Muharebeleri ve Kurtuluş Savaşı'nda çeşitli görevlerde bulundu. Devam. Milli mücadeleyi destekledi ve birinci Millet Meclisi'nde Burdur Milletvekili olarak görev yaptı. Güzel. Şiire olan ilgisi okul yıllarında yoğunlaştı. bin sekiz yüz doksan beşte Mektep Mecmuası'nda Kur'an'a Hitap adlı şiiri yayımlandı. Devam. Okul yıllarında spora ilgi gösteren Mehmet Akif Ersoy, mahalle arkadaşı Kıyıcı Osman Pehlivan'dan güreş öğrendi diyor. Bakalım diğer şıklara. C. Milli mücadeleyi destekleyen faaliyetler içinde olmuştur. Evet, şu iki kısımda bundan bahsetmişti. Dolayısıyla bunu eledim. Doğrudur. Hitaplarıyla halkı yönlendirmiştir. Evet, milli mücadele döneminde hatiplik yaptığından bahsediyor. Halka e, nutuklar attığından, nutuklar söylediğinden bahsediyor. A'ya geldiğimde siyasete karşı hep mesafeli olmuştur. Bundan bahsetmedi arkadaşlar. Dolayısıyla A şıkkındaki ifadeye ulaşılamaz. Cevap Adana.